Bu videoda C Sharp programlama dilinde diziler konusunu anlatacağım. Konu başlıklarımız şu şekildedir. Dizi nedir? Dizi günlük hayatta izlediğimiz dizilerden çok da farklı düşünülmemelidir. Günlük hayatımızdaki diziler birden çok bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler birbiriyle bağlantılıdır. Karakterlerle veyahut da senaryoyla. Bir bütünün parçalarıdır aslında. Kesinlikle ayrı ayrı şeyler, farklı şeyler değildir. Programlama dilindeki diziler ise birden çok aynı veri tipindeki elemanları bir arada tutabilen nesnelerdir. Buradaki ortak noktamız ise aynı veri tipinde olmaları gerekmektedir. Sayılar, metinsel ifadeler, boolean ifadeler aynı dizi içerisine konulabilmektedir. Şimdi dizi tanımlamadan önce indeks, değer ve dizi kapasitesi kavramlarına bahsetmemiz gerekmektedir. Bunu şöyle bir görselle gösterecek olursak, şimdi dizinin elemanları yukarıda belirtilmiştir. Birinci eleman elli iki, ikinci eleman dokuz, üçüncü eleman yüz diye devam etmektedir. Dizinin eleman sayısı şu anda altı tanedir. Yalnız dizilerde indeks dediğimiz bir yapı vardır. İndeks sıfırdan başlamaktadır. Şöyle ki sıfırıncı indeks birinci elemanı gösterir, birinci indeks ikinci elemanı gösterir, ikinci indeks üçüncü elemanı gösterir. Bu neden önemlidir? Biz dizilere eleman ekleyip veyahut da dizilerden elemandaki değeri göstermek istediğimizde bu indeksleri kullanmamız gerekmektedir. Şimdi programda kodları yazdığımız zaman daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Örnek bir dizi tanımlaması yapalım. Veri tipini yazıyoruz. Dizi olduğu için köşeli parantez koyuyoruz. Herhangi bir isim veriyoruz. New. Tekrardan veri tipini yazıyoruz. Köşeli parantez içerisinde bu sefer kapasitesini yazıyoruz. Dizimiz beş elemanlı. Bunu belirttik. Tekrarlıyorum. Veri tipini yazıyoruz. Köşeli parantez. Dizimize vereceğimiz ismi yazıyoruz. New. Tekrardan veri tipi, köşeli parantez içerisinde kaç elemanlı ise onu yazıyoruz. Bir de şöyle bir tanımlamamız var. String bir dizi tanımlayalım. Köşeli parantez. İller diyelim. Noktalı virgül dedim. Bitti. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermedi. Geldim. İller eşittir new string köşeli parantezde seksen bir dedim.
Şu an herhangi bir problem yok. Bu ne demek oluyor aslında? Şu görmüş olunan kısım tanımlama kısmı, new'den sonraki kısım ise bu nesnenin türetilmesi, üretilmesi kısmı. Biz burada iller diye bir dizi tanımladık ama bunu türetmedik. Sonrasında aşağıda new string seksen bir ifadesiyle de bu diziyi üretmiş, türetmiş olduk. Şimdi bu içerisindeki kapasite kısmını ben sildiğim zaman program hata verecektir. Neden? Int için de aynı şekilde geçerli. Neden? Çünkü dizilerin kapasiteleri belirtilmesi gerekmektedir. Baştan tanımlama yapılırken dizilerin kaç elemanlı olduğunun gösterilmesi gerekmektedir. Dizi tanımlama genel hatlarıyla bu şekilde. Şimdi diziye değer atama ve değere ulaşma kısmına gelecek olursak yine burada bir dizi tanımlayalım. Integer dizim eşittir new integer köşeli parantez üç elemanlı olsun. Şimdi ben dizinin birinci elemanına ekleme işlemi yapacaksam dizimizin ismi dizim köşeli parantez sıfır diyorum. Demek ki indeks olayı aslında burada işin içine girmiş oluyor. Eşittir beş. Dizim köşeli parantez bir eşittir yedi. Dizim köşeli parantez ikinci indeksime yani üçüncü elemanıma değer aktarıyorum. on sekiz. Görmüş olduğunuz gibi diziye değer aktaracakken indeksleri kullanmamız gerekiyor. Ben bu dizideki ikinci elemanı yani birinci indeksi ekrana yazdırmak istediğimde şu şekilde message box'ta yazdıralım. Show dizim bir nokta dediğimiz zaman çalıştıralım. yedi diye ekrana yazmış olacak. Peki bu şekilde tanımlamamız güzel. Sonrasında ben bu dizinin elemanlarını artırabilir miyim derseniz bu tek boyutlu diziler için mümkün değildir. Ya da ben sonuçta bu dizinin elemanlarına bir tane daha ekleyeceğim diyorsanız deneme yapalım. Üçüncü indeksine aslında böyle bir indeks yok. Buna değer aktarmaya çalıştığınızda program otomatik olarak hata verecektir. Yani burada sen ekleme işlemi yapabilirsin ama programı çalıştırdığın zaman program hata verecek. Çalıştırmaya çalışalım.
Gördüğünüz gibi dizin dizi sınırlarının dışındaydı diye bize uyarı verecektir. Diziye değer aktarma bu şekilde. Bir de string bir dizi tanımlayalım. String adlar olsun. Bu da beş elemanlı olsun. Aynı şekilde bunda da adlar, mesela diyelim ki ikinci elemanına, ikinci eleman dediğim benim kaçıncı indeks olmuş olacak? Birinci indeks olmuş olacak. Birinci indeksime Ahmet ekleme işlemi yapıyorum. Yahut da ben değer alacağım zaman adlar köşeli parantez bir dediğim zaman bu değeri içerisinden Ahmet'i almış oluyorum. Bunun dışında dizi oluştururken değer atama dediğimiz bir olay var. Şimdi diziyi tanımlayabiliyoruz. Ayrıyeten sonrasında da değer atayabiliyoruz. Bir de bizim dizi oluştururken değer atama gibi bir kullanımımız var. Örneğin bir dizi tanımlayalım. String isimler olsun. Bu sefer ismi köşeli parantez koyalım. Eşittir dedim. New string köşeli parantezde belirttim. Kaç elemanlı olsun? üç elemanlı olsun. Sonrasında ben süslü parantez açarak bu elemanlar içerisine aktarabiliyorum. Hasan, Ahmet, Mehmet. Böyle bir kullanım mevcut. Diziyi tanımladık. İçerisine değerleri aktardık. Ben bu şekilde bir kullanım yapabilirim. Dediğim gibi. Ayrıyeten bir de gelelim başka bir dizi tanımlaması yapalım. Örneğin integer bir dizi tanımlaması yapalım. Dizi iki diyelim. Eşittir. Köşeli parantez, süslü parantez içerisinde değerleri aktarmaya başlıyorum. iki, beş, yedi, yirmi üç, yetmiş sekiz dedim ve noktalı virgülü koydum. Şimdi ben diyorum ki bir tane dizi tanımlıyorum. İçerisini sen otomatik olarak kaç eleman eklemişsen o kadarlık bir kapasite olarak ayır. Şimdi normalde bizim burada belirtmemiz gereken kapasite kısmını yazmadan da bu şekilde eğer ilk oluştururken veri aktaracaksak kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bu dizide altı elemanlı bir dizi olmuş oluyor. Bunun dışında bir de stringlerden bahsedecek olursak, stringler aslında otomatik olarak Dizi mantığında çalışırlar. Aslında bir dizidirler. Şöyle ki biz bir değişken tanımlıyoruz. Dizi değil, değişken tanımlıyorum. Diyorum ki string en güzel şehir diyelim. İçerisine de Kayseri yazalım. Şimdi ben bu Kayseri elemanının Y harfini almak istediğim zaman şöyle ulaşabiliyorum. Bunu yine message box'a yazdıralım. Diyorum ki en güzel şehir, bakın değişken ama köşeli parantez açıp indeksini belirteceğim. Y harfi kaçıncı indekste? sıfır, bir, iki. İkinci indeksteki harfe ulaşmak istiyorum. Çalıştırıyorum. Y harfine ulaşmış oluyorum. Aslında stringler, string değişkenler doğal dizilerdir. Bunu bilmek bize fayda sağlayacaktır. Çünkü bazen bazı metinlerin içerisinden bazı harfleri almamız gerekebiliyor. Bu bu şekilde kullan. Şimdi dizilerdeki elemanlara ulaşmak için döngüler var. Şimdi biz tek elemanları yazdırdık ekrana, dikkat ederseniz. Message box'la veyahut da text box'a yazdırabilirdik. Birden çok elemanı ekrana yazdırmamız için öncelikle herkesin aklına geldiği gibi for döngüsü kullanacağız. Örneğin şurada bir dizi tanımlayalım. Diyelim ki string bir dizi olsun. İllerimiz diyelim. Eşittir new string. Ben beş tane eklemek istiyorum arkadaşlar. Kayseri, Düzce, Ankara, Erzurum, İstanbul. beş elemanımı ekledim. Bunları ekrana yazdırmak istiyorum. Ekrana yazdırmak için şuradan bir tane listbox nesnesi bize yeterli olacaktır. Tekrar geliyorum. Şimdi i sıfırdan başlayacak. Neden? İndeksimiz bizim sıfırdan başlıyor. Geliyorum. İllerimiz dizisinin kapasitesi kadar. Length demek uzunluk demek aslında. Ne kadar kapasitesi varsa oraya kadar dönmesini istiyorum yani. I sıfır buradan küçük olana kadar devam etsin istiyorum. Listbox nesnesine ekleme işlemi yapacağım. Bir nokta items nokta add. Ne yazmam gerekiyor buraya? İllerimiz, illerimiz köşeli parantez i dediğim zaman list box'ımıza bu nesneleri attığımız beş elemanlı dizinin tamamını aktarması gerekiyor. Gördüğünüz gibi tüm elemanları buraya listelemiş oldu. Şimdi buna alternatif olarak, for döngüsüne alternatif olarak sadece dizilerde kullanabileceğiniz bir yapıdan bahsedelim. Döngüden bahsedelim. O da for each döngüsü. Bunda da diyor ki sen şuraya dizini yaz arkadaşım diyor. İllerimiz. Bir de buna bir isim ver diyor. Mümkünse diyor. Elemanım diyelim biz de. Ya da değerim diyebiliriz. Değerim. Şimdi ben diyor bu dizinin elemanlarını tek tek bu değerim değişkenin içerisine aktaracağım diyor. Ve sen bunu istersen ekrana yazdırabilirsin. Yine aynı mantıkla listbox bir items nokta add. Bu sefer ne yazıyorum? Değerim. Çünkü o değerin içerisine hep sıfırıncı indeksten başlayarak elemanları aktarmış olacak. Yine bunu biz çevirelim. Çalıştırdığımızda ekrana yine dizileri, dizinin içerisindeki elemanları eklemiş olacaktır. Son olarak isterseniz bir tane de string değişkeni tanımlayalım. String ad eşittir Ahmet Poyraz diye bir isim verelim. Burada da ad değişkenini buraya dizi olarak yazdım. Ve bunun harflerini ben ne istiyorum arkadaşlar? Listbox'ımıza eklemiş olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi Ahmet Poyraz aradaki boşlukta bir karakterdir. Dizinin elemanıdır. O yüzden onu da yazmış oldu.